Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. HDP'li Pervin Buldan'dan Meral Akşener'e sert cevap. HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in sözlerine sert bir dille cevap verdi. HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan, Ardahan'da esnaf ziyaretinde bulundu. Esnafla görüştükten sonra parti teşkilatını ziyaret eden Buldan, İnönü Caddesi'nde halka seslendi. Buldan, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in AK Parti ve HDP arasındaki görüşmeler hakkında uzun bekleyiş artık sona erdi. Karşınızda açılımlar kampanyası yeniden seyircisiyle buluşuyor sözlerine tepki gösterdi. Akşener'in sözlerine yönelik olarak Buldan, Altılı Masa'nın içerisinde bulunan o kadın başkan, her gün HDP ve Kürtlere hakaret etmeyi kendisine bir görev edinmiş. Kürt, belki gün yüzü görür diye nefret tohumları saçmaktan geri durmayan bir kadın başkan var. HDP'lilerin kampanya bilmediğini cezaevlerinin HDP'lilerle dolu olduğunu göstererek ona ispat ederiz. Ancak onlar kampanyanın ne demek olduğunu Susurluk'tan 28 Şubat'tan bilirler. Buradan ona vereceğimiz cevap şimdilik bununla sınırlı kalsın. Kürt düşmanlığı yaparak birbirleriyle yarışanlar şunu iyi bilsinler ki, kaybedecekler, kaybedecekler, kaybedecekler dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.